Fatih, bugün önemli bir toplantı var. Manşete çektik. Günlerdir konuşulan başlıklar var. Ekonomi dedik. Tabii diğer başlıklar da masada ama ekonomi ağırlıklı toplantının ayrıntıları sende.
Nilgün Balkaç, sen de belirttin, ekonomi ağırlıklı bir toplantı olacak. Bugünkü kabine toplantısı iki bin yirmi iki yılının ilk toplantısı olma özelliğini taşıyor. Saatler on altıyı gösterdiğinde Cumhurbaşkanı Erdoğan Başkanlığı'nda Beştepe'de gerçekleştirecek kabine toplantısı. Tabii ekonominin öncelikli gündem maddesi olduğunu belirtmiştik. Bugün önemli rakamlar açıklandı. Memur ve emeklilerin gözü kulağı Aralık ayı ve yıllık bazda açıklanan enflasyon rakamlarındaydı. Çünkü verilecek zamlardan bu rakamlar oldukça etkili. Tabii e, hükümet bu zamlar için, memur ve emekliler için e, zamlar için masaya oturacak. İşte bu masaya oturmadan önce bugün kabine toplantısında bu enflasyon rakamları verileri eşliğinde kapsamlı bir değerlendirme yapılması, sonrasında görüşmeler için masaya oturmasını bekliyoruz. Tabii aynı zamanda bir önceki kabine toplantısında dalgalı döviz kuru sonrasında Türk lirasının değerinin korunması için bazı kararlar alınmıştı. İşte bu kararların piyasaya yansıması yine kapsamlı bir şekilde değerlendirilecek. Tabii uluslararası piyasalar da takip ediyor. Oradaki gelişmeler de yine kabinenin gündeminde olacak. Tabii ekonomi kadar koronavirüsle mücadele de oldukça önemli. Pandemi başladığından beri hükümet arda arda kararlar alıyordu ve pandeminin etkisini azaltmaya çalışıyordu. Pandemideki son durum, koronavirüsle mücadeledeki son durum da bugünkü kabine toplantısında kapsamlı bir şekilde ele alınacak. Tabii artık BioNTech ve Sinovac'ın yarısına yerli aşı Turkovac da artık vatandaşların hizmetine sunuldu. Aşılama faaliyetlerindeki son durumunda yine bugünkü kabine toplantısında ele alınmasını bekliyoruz. Tabii e, ekonomideki diğer gelişmeler, sağlıktaki diğer gelişmeler, eğitim öğretimdeki son durum ve terörle mücadele operasyonları da kabine gündemindeki diğer başlıklar arasında yer alıyor. Toplantı sonrasında Cumhurbaşkanı Erdoğan kameraların karşısına geçecek ve biraz önce saydığım başlıklarda kabinenin aldığı kararları kamuoyuyla paylaşacak. Nilgün Balkaç.